Dolar kuru roket gibi fırlayacak. Tarih belli oldu, tüm tahminler alt üst oldu. İşte bir doların kırk beş T L olacağı o tarih. Dolar kuru son dakika gelişmeleri yakından takip ediliyor. Son günlerde döviz kurlarında ciddi bir hareketlilik var. Özellikle genel seçimler sonrasında başlayan bu hareketlilik yılbaşının hemen ardından daha da hızlanmış durumda. Uzmanlar dolar tahminleri için kırk beş T L seviyelerini işaret ediyordu ancak iki bin yirmi dört yılı sonları olarak tarih veriliyordu. Dolar kurunda büyük yükselişin tarihi öne çekildi, bir dolar kırk beş T L olacak. Üstelik çok yakın bir tarihte. Dolar kuru seçimini hemen ardından başlayan yükselişine hız kesmeden devam ediyor. Özellikle yeni yılın hemen ardından dolarda önemli sıçramaları oldu. Uzmanların dolar kuru tahminleri ise kırk beş T L'ye kadar yükselmiş durumda. iki bin yirmi dört yılının sonlarına doğru doların kırk beş T L'ye yükseleceği konuşulurken bu tarihte öne çekildi. Peki dolar daha ne kadar yükselecek? Dolar düşecek mi yoksa çıkacak mı? Asgari ücret zammı sonrası dolar H A R E K E T L E N D I. Yeni yılın gelmesi ile birlikte Türkiye'de milyonlarca vatandaşın maaşı da değişti. Asgari ücret zammı da Aralık ayı sonlarında belli oldu. Yeni asgari ücret on yedi bin iki T L olarak belirlendi. Asgari ücretin dolar bazlı hesaplamaları da yapılırken dolar kurunda da hızlı bir yükseliş söz konusu. Özellikle yeni yılın hemen ardından dolar otuz T L sınırını geçtiği nokta uzmanlar ise asıl kötü senaryoyu duyurdu. bir dolar o tarihte kırk beş T L olacak. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ve orta vadeli programa göre dolar kuru kırk beş T L'ye yükselecek. Ancak dolar kurunun iki bin yirmi beş yılında kırk beş T L olacağı düşünülüyordu. Uzmanların son dolar yorumlarına göre ise bu tarih öne çekildi. Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler tüm dünyada bir kaos ortamının olması dolara destek vermeye devam ediyor. Son gelen bilgilere göre dolar kuru seçimin ardından serbest bırakılacak. Bu durumda da ilk etapta doların kırk iki T L beş kuruş seviyelerine geleceği öngörülüyor. iki bin yirmi dört yılının ilk yarısını kırk T L seviyelerinde kapatması beklenen dolar kurunun yıl sonunda ise kırk beş T L'yi görmesi kaçınılmaz olacak. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın ise iki bin yirmi dört yılı dolar kuru tahmini otuz dokuz T L kırk altı kuruş olmuştu. Merkez Bankası'nın önümüzdeki günlerde bu tahminde bir güncelleme yapıp yapmayacağı merak ediliyor.